Bahçemi tarlamı acep hangisi bana kalır oy, kalır oy, kalır oy, oy felek oy oy. İnsanın sarısına sarı, esmerine kara derler. Böyle lakap takarlar. Hanımın diyor birinin adı böyle dudak. Of of felek of of. Hortlak gözlüğü kayırırsa evimiz boğulur yasa. Öyle derken diyor oğlan başladı bu sefer de. Of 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 felek of. Şimdi öyle sataştı ya diyor.
Sayın Kaymakamımız, Sayın Başkanlarımız,
Belediyecilik hizmetleri insana ve canlıya dair her şeyi içine alır. Belediyecilik sadece alt ve üst yapı demek değildir. Belediyecilik doğana beşik, ölene mezar, evi olmayana ev, işi olmayana iş, aşı olmayana aş, yakıtı olmayana yakıt. Biz anayız, biz yarız, sığınacağınız limanız. Belediyecilik demek ilçenin kültür, sanat ve turizm değerlerini tanıtmak demektir. Nasıl bir ilçeyiz? Öyle bir ilçeyiz ki buz gibi yaylası, bereketli ovası, ormanı, madeni, 800 megawatt RES, GES, HES enerji santralleri, elması, halısı, balı, manevi iklimi ve havası, sultan sazlığı, yaban hayatı sırları, eşsiz doğa güzellikleri, bulutlara komşu dağları, rafting parkuru, Kapuzbaşı Şelalesi, Yeşilköy Şelalesi, Göksu Şelalesi, Dereva Şelalesi, Aksu ve Hacer Vadisi, kar tünelleri, zaman tığırmağı, yedi gölleriyle sayamayacağımız birçok güzelliklere ve özelliklere sahip adeta cennetten bir köşeyiz.
Saygıdeğer davetler, günde bir elma, bir daha ilaç alma. Bunu büyüklerimiz söylerdi. Sloganıyla ürettiğimiz elmada biz Türkiye'de 5. sırada yer almaktayız. Lezzeti ve aroması ile en güzel Yahyalı elmamızdan neler bir üretiliyor? Elma suyu, elma çayı, elma reçeli, elma marmelatı, elma sirkesi, elma hoşafı, elma püresi, elma cipsi, elma pekmezi, çocuk maması, elma turşusu, elma pastası üretilmektedir. İlçemizde yetişen elmalarımızın çok çeşitleri var. Yaklaşık 10 tane bir çeşit elmayı üretiyoruz. Elma üreticimizle ilçe ekonomisine biz katkılar sunuyoruz. Yaklaşık ilçemize 5 milyon dolarlık bir katkıyı sunuyoruz. İlçemize 8 adet elma depomuz mevcut. Elma deposu kapasitemiz 45 ton ama üzülerek ifade ediyorum 40 bin tonluk daha bizim ihtiyacımız var.
Bizlerle uyum içerisinde çalışan, ilçesi için çırpınan kıymetli başkanım Esat kardeşime özellikle teşekkür ediyorum. Sizler ona destek verirken, sizler ona güç verirken bizler de el ele vermek suretiyle Yahya'mız için ne gerekiyorsa onu yapma yönünde hep beraber yardımlaşıyor ve dayanışıyoruz. Değerli kardeşlerim, elbette bu çalışmalar ile dediğimiz gibi bir araya gelmek, dayanışmak, kaynaşmak, varsa sıkıntılarımızı gidermek, varsa sevinçlerimizi paylaşmak. İşte o anlayış içerisinde değerli bakanlarımızla, milletvekillerimizle, siyasi dostlarımızla bir araya gelmek suretiyle Allah'a şükürler olsun, ayrıca Türk bayrağının altında vatanına, devletine, milletine bağlı bir anlayış içerisinde çalışmalarımızı hep beraber sürdürüyoruz.
Zenginlikleriyle, güzellikleriyle, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmasıyla ünlü Yahyalı'nın değerli insanları. Biz sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Sizlerin sevgisi, güven ve duasıyla gerçekten birçok konuyu başardık. Bundan sonra bizim bu devam ettiği müddetçe aşamayacağımız engel, başaramayacağımız zorluk yok. İnşallah bunları da başarmak suretiyle güçlü ve büyük Türkiye için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Şu anda burada sizlerle beraber ön sırada oturanlar, belediye başkanlarımız, kaymakam, vali, milletvekilleri, bakanlarımız gerçekten hep beraber ülkemizin ve milletimizin büyümesi, gelişmesi için yapılması gereken ne varsa bunları yaptık, yapıyoruz. Geldiğimiz noktada da, noktanın ne olduğunda da en önemli gösterge şu anda Yahyalı'nın geldiği seviye. Bu yeterli mi? Yetmez.
Fakat çalışmalarımızı sürdürmek suretiyle inşallah çok daha ileri seviyelere gitmek için çalışıyoruz. Bazı problemlerimiz var. Bunları biliyoruz. Bunları da inşallah birlikte çalışmak suretiyle hep birlikte çözeceğiz ve çok daha mutlu, çok daha müreffeh bir hayatı sağlayacağız.
Aklınca haklı deli mi ne? Git işine, git işine, sen git diyor. Oynar demiş birileri, bir ileri, iki geri, birilerinin elinde deli. Taktı, taktı ne yaptı, zilleri taktı, kaçını yaptı, aklını taktı, taktı ne yaptı, şeffaf bir mazlum. Git işine, git işine, sus karışma. Ne yaptım? Toplayalım lazım olur saklayalım. Duman eve güvence, evelerin ilacıdır eve güvence. Uyuz eşek yancasıdır eve güvence.